Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Benzinin litre fiyatına gece yarısından geçerli olmak üzere altmış bir kuruş, motorinin litre fiyatına bir lira yirmi dokuz kuruş ve L P G'nin litre fiyatına yetmiş sekiz kuruş zam geldiği açıklandı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Enerji Petrol Gaz İkmal İstasyonları İşveren Sendikası'ndan alınan bilgiye göre, Ankara'da ortalama on iki virgül otuz yedi liradan satılan benzinin litre fiyatı on iki virgül doksan sekiz lira olacak. Benzinin litresi İstanbul'da on iki virgül otuz bir liradan on iki virgül doksan iki liraya, İzmir'de on iki virgül otuz dokuz liradan on üç liraya çıkacak. Ankara'da ortalama on bir virgül elli bir liradan satılan motorinin litre fiyatı on iki virgül seksen lira olacak. Motorinin litresi İstanbul'da on bir virgül kırk beş liradan on iki virgül yetmiş dört liraya, İzmir'de on bir virgül elli üç liradan on iki virgül seksen iki liraya çıkacak. L P G'nin litre fiyatı da Ankara'da ortalama sekiz virgül sıfır iki liradan sekiz virgül seksen liraya, İstanbul'da ortalama yedi virgül doksan sekiz liradan sekiz virgül yetmiş altı liraya ve İzmir'de yedi virgül seksen altı liradan sekiz virgül altmış dört liraya yükselecek. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.